Değerli vekiller, değerli Kıbrıslı Türk gençler. Bugün elbette özellikle Kıbrıs Türk genç erkekleri ilgilendirdiğini söylediğimiz ama bunun sadece onunla sınırlı kalmadığı, birçok aileyi hem evliliği ilgilendiren hem de çekirdek aileleri ilgilendiren bir başlığı tekrar konuşuyoruz. Askerlik meselesi bu ülkede yapılan zorunlu askerlik meselesi, bu ülkede yapılan birçok araştırmada gençler için bir sorun olarak tanımlanıyor. Gerek süresi, gerek sunulma şekli gençlerin bu ülkede gerçekten bu ülkeye bağlanmasında, bu ülkede üretmesinde, üretime erken katılmasında, aile kurmasında, çalışma hayatına, kamu hizmetine katılmasına kadar birçok aslında engeli birlikte teşkil ediyor. Belli alanlarda ayrımcılığa kadar giden, yani bu ödevi ödev altında, tırnak içinde söylüyorum, anayasada öyle, yapma zorunluluğu olmadan kamu görevini alamadığı için örneğin münhallere katılamayan ya da fırsatları kaçıran birçok arkadaşımızın olduğunu da biliyoruz. Ve yurt dışında gerçekten olmak zorunda olan, sırf bu zorunlu askerliğin süresi ya da sunulan imkanları ya da sunulmayan imkanları neticesinde bu ülkeden göç etmeyi tercih eden gençlerimiz herkesin ailesinde vardır. Bu birincisi. İkincisi, çok sıcak, el yakan konu yüksek öğrenimin sonsuza kadar sürdürülmesi meselesi, yani 10 yıllık bir ek konması, özellikle ara eleman açığının bu kadar tartışıldığı, yurt dışından eleman getirmenin, uzman, yetkin, kalifiye insan getirmenin önünün açılmasının tartışıldığı özellikle bugünlerde bu alanda gençlerin sırf 15 ay askerlik yapmamak adına ve bedelli askerlikten yararlanabilmek adına doktoraya kadar varan ya da lisansını yapıp yurt dışında 4 yıl ailesinden uzak, buradaki üretimden uzak, buradaki ekonomiye katkı sağlamamış bir şekilde geçirdiği, hem zaman açısından çok kötü bir süreci ve dönemi geçirdiği anlar, hem ailesinden uzakta hem de üretime koyacağı katkıyı maalesef ondan alamayacağımız bir süreci de getiriyor zorunlu askerlik koşulları. Dolayısıyla bununla başlayalım. Şimdi Biz hep söyleriz, yani Kıbrıs meselesinin çözülmesiyle birlikte bu ülkenin bir barış adası olması, bu ülkenin örnek bir ada olması ve askersizleştirilmesi konusunda büyük ısrarımız olduğunun altını her seferinde çizeriz. Ama bugünün koşullarını elbette konuşacağız. Bugünün koşullarına göre de önümüzdeki gerçekliği bilerek bu yasaları ele alacağız. Şimdi birinci tespitimiz askerliğin, zorunlu askerliğin gençler açısından gerçekten birincil ve önemli bir sorun olduğunun tespitidir. Biz askerlik süresinin ve askerlik hizmetinin, askerlik süresinin belki de kısaltılması, askerlik hizmetinin de ya alternatifler halinde sunulabilmesi ki geleceğim ona da, ya da içinde yapılırken belli faydaların, belli imkanların sağlanması. Geçen hafta bu kürsüden bir arkadaşımız konuştu, uzun süredir konuşuyoruz, bütçede de konuştuk. Örneğin uzman askerlerimizin özlük haklarını, onların orada geçirdiği sürenin kalitesini ve imkanlarını bir şekilde ele almaz. Onların daha fazla bu meslek olarak görünen bu mesleğe davet edilmesini sağlamazsak zaten bugün konuştuğumuz birçok şeyi de çözebilecek bir alanı da yaratamayacağımızın altını çizeyim. Dolayısıyla bu bir tahterevalli ise dengede durmasıyla alakalı adım atmak zorundadır. Önce o insanların sorunlarını çözeceğiz ve beraberinde bu kadar genç insanın da zorunlu askerlik karşısında gitmek zorunda kaldığı ya da harcamak zorunda kaldığı birçok maddi imkanını anasının babasının varsa işini devralmak yerine doktoraya kadar giden süreci yaşatmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Şimdi Resmiye Hanım'a önce teşekkürle başlayayım. Bu askerlik konusu yakıcı bir konu ve Ulusal Birlik Partisi'nde bir tabu olarak da görüşülüyor. Bu tabunun aslında görüşmeler sırasında, komite görüşmeleri sırasında hala hazırda devam ettiğini gördük. Dolayısıyla bu alanda bir adım atmak muhalefet üyeleri olarak bizler için önemliydi. Şu parantezle devam edeyim. Resmiye Hanım'ın sunmuş olduğu değişiklik önerisiyle komiteden çıkan yasa aslında hiçbir alakası yok. Yani elbette bağlı bulunduğu alanlar vardır ama öngörülen ve toplum nezdinde tartışılanla maalesef ne Başbakanlığın, ne komite üyelerinin, ne de Resmiye Hanım'ın ortaya koyduğu iradenin bir şekilde kabul görmediği bir tartışma alanı yaşadığımıza da üzülerek tanık olduk. Dolayısıyla teşekkürümü elbette buradan tekrarlayayım. Ancak bu yasa bugün burada oylanacak yasa ki bizler buna Oy birliği verdik. Ne kadar gencimizin bu hizmetten daha kolay bir şekilde faydalanmasını ya da kazanmış oldukları hakkın sırf başvuru yapamadı diye ellerinden alınmasını vicdanlarımıza artı ideolojimize de yedirmediğimiz için burada bu evet oyunu kullandık. Ancak buradaki önemli paradoks, Resmiye Hanım'ın ortaya koyduğu ilk metne Ulusal Birlik Partisi ve hükümet ret oyu kullandı. Bu raporda var. Dolayısıyla şimdi Resmiye Hanım bir yasa önerisi verdi. Önce onu reddetti Ulusal Birlik Partisi'ne mensup komite üyeleri ve ondan sonra da döndü bir şekilde farklı bir öneri, yani bugün ortaya çıkan öneri modeline de oy verdi. Bu anlamda siyasi irade ki beni en çok çarpan şuydu. Buyurun tabii ya.
Şimdi tam da söylediğiniz gibi değil aslında. Şöyle, olay şöyle. Biz zaten bir yasa tasarısını hazırladık. Askere gittik. Fakat biz o yasa tasarısını geri çekip, aslında askerle uzlaştığımız şekilde yapmamız lazımdı. Fakat vakit kaybı olmasın diye biz o yasayı koyduk ve üzerindeki maddeleri değiştirdik. Çünkü o yasa hazırlanırken askerin bilgisi dışında hazırlandı ve vatandaştan gelen şikayetler üzerine hazırlandı. Bunu da burada bir ara giriş olarak yapalım.
Hassasiyetinizi anlıyorum. Yani ben birine bir şey yaftalamayacağım. Ama ilk sunduğumuzda diyorum, son çıkan arasında müthiş hak kayıpları doğdu. Hak kayıplarından kastım da daha çok insanın yararlanacağı bir imkan yaratacakken, birçok soruna parmak basacakken ki sınırlıydı ve o bile yetmezdi bizim için, çok daha dar bir alana geldik.
Oylama var böyle Burada şeyi
Sizin sunduğunuz, kişisel sunduğunuz, onlarla birlikte çalışmadım diyerek sunduğunuz yasayı anlıyorum.
Ne yolladılar şeyi bize kurulu şeklinde yolladılar bize.
Güvenlik Kuvvetleri ve Ulusal Birlik Partisi'ne mensup üyeler uygun bulmadı.
Yani valiliğe tescil şeklinde yolladılar.
Ama şunu anlamıyorum. Başbakanlıktan yazılı olarak gelen öneriyi hangi iradeyle reddettiklerini anlayamadım mesela.
Kendi vatandaşa duyması yolladılar.
Başbakanlık bir makam olarak oraya temsilci yolladı ve Başbakanlık dedi ki biz oturduk Başbakanlık kurumu siyasi irade olarak bir öneri hazırladık.
Yollamaları Öyle Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Türkiye Kıbrıs Türk Cumhuriyeti diye yazı valilikte tescili böyle.
Bu öneri de bu yasa tasarısının içine, yasa önerisinin içine girsin, tartışılsın.
Bunu doldurmasın.
Ve bu da kabul görmedi.
Ya onu yolladılar.
Dolayısıyla burada siyasi iradenin orada aslında dikkate alınmama sorunu da başka bir tartışma başlığıdır.
Bir tescil belgesini yollayın dedik, yolladılar.
Bunu da üzülerek izledik.
İkinci düzeltmeyi yaptılar.
Neyse ki onun da en azından yarısına sahip çıkabilecek bir baskı kapasiteyle günün sonunda bunu geçirdik.
O da düzeltme de yaptılar yani. Ama ikinci düzeltmeyi
Şimdi tabii bu yasa çok daraltılmış bir yasa olarak gündemde, sadece bedelli hakkına aslında ulaşabilmiş olan ve belli prosedürleri, belli başvuruları tamamlayamamış ya da tamamlamamış olanlarla alakalı sınırlandırılan, daraltılan bir yasa olarak gündeme geldi. Halbuki bu yasa içerisinde bizlere bu süreçte gerçekten abartmıyorum ama belki de 100'e yakın genç ya da ailesi ulaştı. Bunların bir kısmı yurt dışında yaşayan insanlardı. Bir kısmı da halihazırda buralarda olan insanlardı. Ve bizim ödevimiz, eğer bu başlığı açmışsak, özellikle sizler için tabu olan bu başlığı açmışsak, bu insanların da sorunlarını elbette tek kişiye çare arar şeklinde değil ama birden fazla ya da belli bir sayıya ulaşmış olan insanların sorunlarına da bir çare üretmekle alakalı olmalıydı. Bu sizden gelen ilk öneride belli bir kapsam dahilindeydi. Dolayısıyla bugün geçen yasanın genel gerekçesine baktığınızda ve çıkan yasanın maddelerini okuduğunuzda hiçbir bağ kuramayacaksınız. Çünkü birbiriyle bağlantılı olan bir gerekçe ve çıkan bir yasa halinde tasarlanamadı, tasarlanamazdı. Çünkü genel gerekçesine dokunabilecek bir yetkimiz yoktu. O anlamda da bu genel gerekçe de yazılırken, Resmiye Hanım'ın ilk sunduğu öneri de yapılırken profesyonel bir şekilde hazırlandığını görebiliyoruz bunun. Yani belli alanlarda belli girişimler, belli fikirler alınarak yapıldığını görebildik. Ama günün sonunda hükümet iradesi bu yasaya sahip çıkmama yönünde kullanıldı. Bunu da buradan söyleyeyim. Neler vardı örneğin bu yasada ve bizim önerdiğimiz eklerde elbette vardı içerisinde. Şimdi bu yasanın bir şekilde yurt dışında yaşayan ve yurt dışında hayatını sürdüren ve KKTC vatandaşlığını anasından ya da babasından alan ama özellikle Türkiye'de hayatını sürdüren insanların orada yapmış olduğu bedelli askerlik ya da askerliğin bu ülkede de sayılması konusunda bir iddiamız vardı mesela bizim. Buna göz kırpan bir değişiklik önerisi vardı Resmiye Hanım'ın. Tam öyle değildi ama bunu gelin çoğaltalım. Bu çifte dikişi atmayalım, o insanların bu ülkeden uzak kalmasını, o insanların bu ülkeye gelememesini bir şekilde aşalım diye bir teklif sunduk örneğin ki bu genel gerekçeye de uygun bir teklifti. Ancak çeşitli Gerekçelerle özellikle tabii ki Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'nın asker bulamayacağım gerekçesiyle ki sayılara da tam ulaşamadık. Kaç tane gencimiz Türkiye Cumhuriyeti'nde anneden kök vatandaş, babadan kök vatandaştır ve askerlik hizmetini orada yerine getirmiştir ve buraya geldiğinde de tekrar yapacaktırı bulamadık. Sübap koyalım dedik. Şöyle bir sübap, çünkü İngiltere'de yaşayan bu durumda olan gençler bundan faydalanıyor. Onlar gelip bedelli askerlik durumunda burada faydalanıyor. Ya bedelli askerlik şartını getirelim ve kamu hizmetine giremesin bu arkadaşlar dedik. Ya da sayalım direkt askerliklerini ve yine kamu hizmetine giremesin dedik. Olmadı ve bu kategoride gerçekten çok sayıda insanımız var Türkiye Cumhuriyeti'nde. Bu ülkede maalesef bu ülkeye gelmeyi, askerlik korkusuyla gelmeyi reddediyor, uygun bulmuyor. Dolayısıyla yurt dışında kalır bir duruma geliyor. Bedelleri düşüren bir öneri vardı Resmiye Hanım'ın önerisinde ve bu doğru bir öneriydi. Bu kadar aslında can yakan, ekonominin bu kadar zorlandığı zamanlarda en azından askerlik bedelinin çarpanının düşürüldüğü bir öneri vardı. Bunu da maalesef uygun bulmadı komite iradesi. Genel olarak askerlikte bakaya ve kaçak durumuna düşen, yani yüksek öğrenime bağlı olup olmadığına bakılmaksızın herhangi bir şekilde bakaya ya da kaçak durumuna düşen gençlerimizi içeri davet etmekle alakalı, affetmekle alakalı bir önerisi vardı. Bunu da desteklememize rağmen bu da iktidar iradesine takılan bir aslında durum yarattı. Bu ülkeye 120 günden fazla kalmak suretiyle hakkını yitirenleri affeden bir, en azından bir imkan tanıyan bir ifadelendirme vardı. Bunu da uygun bulmadığını söylüyor bize Ulusal Birlik Partisi'nin siyasi iradesi. Dolayısıyla burası, yani Resmiye Hanım'ın sunmuş olduğu ve geliştirmeye çalıştığımız, çünkü temel 2-3 başlıkta daha öneri sunmaya çalıştık. Elbette tartışmaya açık, çünkü askerlik yasasında bedelli hizmetin zaten bir şekilde ortaya konması belli adaletsizlikleri de aynı anda tartıştırılırken biz bakış açımızla madem yurt dışında yaşama şartını bedelli askerliğe bağlıyoruz, yurt dışında lisans ve yüksek lisansını yapan gençlerimizin de daha farklı koşullarla, belki daha ağır koşullarla bedelli askerlik kapsamına alınabilmesiyle alakalı bir öneri yaptık. Elbette bu öneri de kabul görmedi. Dediğim gibi Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayıp kök vatandaş olup bu ülkeyle bağ kurmamış, orada askerliğini yapmış ve buraya gelmekten, askerlik yapmamak adına gelmekten korkan insanlarımızı da bir şekilde içeri davet edelim. Onlara da bedelli hakkı ya da muafiyet sağlayalım. Kamu hizmetine girme şansı vermeden. Çünkü içerideki arkadaşların rekabetini elbette bu sarsardı. Buna da olur vermediler. Dolayısıyla burada da bizim önerilerimiz geride kaldı. Şimdi komite tartışmalarına başlarken biz çok net bir öneri yaptık. Ve dedik ki madem bu tabu açılıyor ve bu konu gündemdedir, bizler gelin bu ülkede 1962 yılından itibaren kapsamda olan Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ve Anayasa Mahkememizin çeşitli seferlerde vermiş olduğu kararları meclis olarak gündemimize alalım ve CTP'nin bu meclise sunmuş olduğu 2019'da birincisi, hatta aynısı, 2024'te de ikincisi yine CTP tarafından bu meclise sunulan askerlik değişiklik önerisi, yani vicdani redde imkan sağlayan önerinin aynı anda askerlik değişiklik yasası altında birlikte görüşülmesi konusunda bir tavır alalım ve hızlıca bunu da geçirelim. Çok üzgünüm. Gerekçe birinin hızlı geçip de öbürünün hızlı geçmeyeceği değildi. Gerekçe bunu açarsak bütün gençler bu vicdani red hakkını kullanmakla alakalı kapımızı çalacak. İşte Gazze'yi görüyorsunuz, işte Akdeniz'i görüyorsunuz. Bu kapıyı biz açmayız iddiasıyla CTP'nin orada yapmış olduğu ikisinin birlikte vicdani reddin ve bedelli askerliğe dair ve diğer hakların birlikte görüşülmesi önerimizi oy çokluğuyla, hükümet iradesiyle reddettiler. Ancak o tartışmalarda çok net anladık ki hiçbir şekilde ne bizim önerimizi okudular, okumadıkları gibi sormadılar da. Yani bu önerinin içeriği nedir? Bu öneri neye açıktır? Çünkü bu öneriyi sunduğumuzda ivedilikle talebini de bulunmuştuk hatırlıyorsanız. O günlerde verilen cevap hayır, sayı o kadar artar ki askerlikten nasıl diyelim alternatif hizmeti kullanacak olan, ki bunu da bilmediklerine eminim bu bahaneyi öne sunarken, insanların sayısı asker bulamayacağız iddiası vardı. Halbuki son günlerde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi o günlerde yaptığımız tartışmanın çok somut bir tokatını bu meclisin hükümet tarafına vurdu.
çok ağır bir tokadını vurdu. Ve Türkiye Cumhuriyeti sizin sayenizde, Türkiye Cumhuriyeti bu sorumluluğu Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde size yüklenen Anayasa Mahkemesi'nin bu ödev, bu sorumluluk meclistedir demesine rağmen, ki okuyacağım bunu size,
Ne?
13-2011 sayılı Anayasa Mahkemesi kararında dağıtım 2-2013'te şöyle diyor bakın. Vicdani retçi statünün ve bu statüye kabulle ilgili esas ve usullerin askerlik yasasında veya başka bir yasada düzenlenmemiş olması Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından bir eksiklik, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne taraf devletin sözleşme altındaki yükümlülüklerini ihmali olarak görülmekte ve bu eksiklik nedeniyle askerlik hizmetine karşı olan vicdani retçilerin cezalandırılmalarını,
Valilikte aldı tescilli Bana gerek yok için. İş tüzükleri yoktur bilgi verme.
kişilerin
İş tüzükleri yoktur.
sözleşmenin 9. maddesinde yer alan özgürlüklerine müdahale olarak değerlendirmektedir diye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Yüksek Mahkemesi, Anayasa Mahkemesi yine çok tarif edici, ne yapılmasını gerektiğini söyleyen bir kararı, birkaç karar daha var. 2013 yılında bu meclise ödev olarak yükledi.
Ondan nedeni değilsin dedim.
Ve maalesef geçen bu kadar tartışma, bu kadar bu konuda ısrarcı olmamıza rağmen okumadığınız yasada bizler şunu öneriyorduk aslında.
Ya da Hasan Bey'e sorayım. Ne bileyim.
Yurt ödevini silahlı kuvvetlerde asker olarak yerine getirmek istemeyenler. Çünkü yurt ödevinin güvenlik kuvvetleri altında yapılacağı anayasal bir gerekçe. Burada yurt ödevini asker kişi olarak yerine getirmeyenlere alternatif bir yine güvenlik kuvvetleri altında ama farklı bir kamu hizmeti yerine getirerek yapması önerisini dahi okumadan reddettiniz. Sadece sayılar, güvenlik kuvvetleri sayı bulamayacak, kim nöbet tutacak gibi bir dar alana sıkıştırdınız. Halbuki hiçbir şeyi araştırmadınız. Güney Kıbrıs'ta vicdani ret hakkı sunuluyor insanlara. 2022 yılında kaç kişi başvurdu? 3. 3 kişi başvurdu. Bulabildiğim kaynak bunu söylüyor. Farklısı varsa gelsin. 3 kişi, binlerin içinde 3 kişi. Burada da bu hizmetin tartışılmasıyla alakalı ve bu hizmet hem koşulları denetlemeye, süzgece muhtaç bir komite bu süzgeçten geçirecek. Hem de bu insanlar yine zaten güvenlik kuvvetleri altında bu alternatif hizmeti yerine getireceği bir imkan sağlanacak.
Sen belki ben sayılara bekinsen
Yani öğretmense öğretmenliğini belki yapacak, belki sosyal hizmet verecek, belki hukuk danışmanlığı verecek.
başka biri de yok cezalarında.
O kadar alan var ki boşlukta bıraktığınız, belki de bu insanları gerçekten bu elekten geçmesi şartıyla oraya yönlendirecektik.
Bu son şekli oydu yani.
Ama bunu bile okumadınız ve sadece dediniz ki bunu açarsak sayılar çok artar, kimse askere gitmez. Bunun neticesinde de Bunun neticesinde de geçen gün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi şöyle bir karar üretti. Dedi ki, vicdani retçilerin askerlik hizmetine alternatif olarak sivil hizmeti tercih etmelerine izin veren mevzuatın bulunmaması, yani bu meclisten geçirilmesine engel olunması nedeniyle Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ihlal edilmiştir ve Türkiye'yi mahkum ettiniz siz. Siz ettiniz Türkiye'yi mahkum ve 9.000 euro tazminat, manevi tazminat ve 2363 euro da masraf ve harcamalara hükmetmiştir. Ödeyin cebinizden. Ödeyin cebinizden madem bu hakkı tanımama konusunda ısrarcısınız. Hatta biraz önce Resmi Hanım dedi ki süreç alacağı için reddettik. Biz hazırız. Biz hazırız. Bir ay içerisinde biz bu yasayı görüşürük. Bir ay içerisinde de bu meclisten geçiririk. Bu hakkı tanırık. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne uygun bir şekilde bu hakkı tanırık ve insanların ceza mahkemeleri önünde sırf vicdani red hakkını kullanma talebi vardır diye mahkum olmasını gelin gerçekten insani bir boyut olarak değerlendirin ve derhal gündeme alın. Yasemin Hanım bu çağrı sizedir de gündemde vardır bu. Derhal gündeme gelmesiyle alakalı çalışmayı yapın. Bu bedelli askerlik yasasından güvenlik kuvvetlerinin verdiği bilgiye göre ilk kısmından, yani hakkını, bedelli hakkını kazanmış da süresini kaçırmış olan ve yararlanacak olan insan sayısının 200 olduğu söyleniyor. Yani 200 kişiye bu hakkı tanıyacağız. Asker, güvenlik kuvvetleri bir sorun yaşamayacak. Çünkü 75 milyon lira gibi bir para oraya girmiş olacak. Artı ek olarak tartıştığımız doktorasının sonuna gelmiş olan ve bu doktorasını ya yaşa takılarak ya da okuma süresine takılarak bitiremeyen arkadaşlarımıza da bir şekilde son bir fırsat vermeyi de burada tasarladık. Temmuz ayının 2025 Temmuz ayına kadar. Dolayısıyla oradan da bir aslında girdi elde edilecek. Ama güneyde 3 kişinin başvurduğu, burada da onu aşmayacağına inandığım bir başvuru, hadi 5 kişi başvuru yapsın. Bunun süzgecini bir şekilde oluşturmaktan imtina eden bir yapı var. Dolayısıyla bir gerekçeyle diğer gerekçe birbirini tutmuyor. Son olarak şunu söyleyeyim.
Bu meclisin gündeminde vicdani redde ilişkin yasa vardır. Askeri suçlar ve cezalara ilişkin yasa vardır. Bu ülkenin eğer iddiasındaysanız demokratik bir ülke olduğu, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi noktasında zaten yasal bir zorunluluktur. Ama anayasaya bağlılık noktasında da bir iddianız olduğunu söylüyorsanız derhal ama derhal bu sorumluluğu geciktirmeden hem vicdani red yasasını hem de askeri suçlar ve cezalar yasasını komite gündemine gerekirse birlikte alıp bütün mesaimizi de bunlar üzerine yoğunlaştırıp biz komite olarak geçirme noktasında bir sorumluluğumuz olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar istediğimiz genişlikte, istediğimiz alana yayılmasa da bu bedelliyle alakalı yasa elbette bizim oyumuz olumlu olmuştu komitede de. Ne kadar çok gencimiz yararlanırsa yararlansın. Bugün de bu yasaya olumlu oy vereceğiz. Teşekkür eder, saygılar sunarım.